Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin İzmir iftarlarının ikincisine İzmir Valisi Mustafa Toprak konuk oldu. Yamanlar Şehit Yüzbaşı Ali Rıza Sadak İlkokulu'ndaki iftara Vali Toprak'ın yanı sıra MÜSİAD İzmir Şube Başkanı Abdurrahman Çabuk, MÜSİAD üyeleri ve mahalle sakinleri de katıldı.
İzmir Valisi Mustafa Toprak, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin İzmir iftarına konuk oldu. İkinci kez yapılan iftar yemeği Yamanlar Şehit Yüzbaşı Ali Rıza Sadak İlkokulu'nda yoğun bir katılımla düzenlendi. İftar programlarıyla ilgili açıklama yapan MÜSİAD İzmir Şube Başkanı Abdurrahman Çabuk, Ramazan-ı Şerif ayına hep birlikte kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. MÜSİAD İzmir Şubesi olarak birlik, beraberlik, barış ve paylaşımı yaşadığımız 2013 yılı iftarlarımızı bu yıl Ramazan ayı boyunca İzmir'in 5 ayrı mahallesinde, okul bahçesinde mahalle sakinleri, üyelerimiz, eşleri ve çocuklarının katılımıyla düzenliyoruz dedi. İlk iftar programlarını geçen hafta Gültepe Ferahlı Mahallesi sakinleri, dernek üyeleri, eş ve çocuklarıyla Gençlik Kurulu üyelerinin katılımıyla Mustafa Kemal İlköğretim Okulu bahçesinde gerçekleştirdiklerini hatırlatan Çabuk, bu haftada ikinci iftar yemeğimizi Valimiz Sayın Mustafa Toprak, Yamanlar Mahallesi sakinleri, MÜSİAD üyeleriyle birlikte yaptık. Gelecek haftalarda da Ramazan süresince her hafta salı akşamları Karabağlar, Limontepe, Gediz Mahallesi ve Bayraklı Cengizhan semtlerinde iftar programlarımız devam edecektir açıklamasını yaptı.